Ahlaksızlık yayılır mı? Şerefsizlik bulaşıcı mı? Yoksa toplum olarak acaba hepimiz mi şerefsiziz? Hocam özür dilerim, özür dilerim.
Ya salak.
Bacım, ben Prof. Osman. Gelin bunu test edelim. Peki nasıl test ettik? Hocam testimiz için kırmızı ışığa geldik ve 9 tane işbirlikçimizin sıradan vatandaşlarımızı ahlaksızlığa ikna etmeleri için operasyonumuzu yaptık. Böyle havalı cümleler kullanıyorum ama operasyon dediğimde ne? 9 işbirlikçimizle 3 tane koşul yarattık hocam. Bu koşullarından bir tanesinde işbirlikçilerimiz yoktu ve biz ışıklardaki istatistikleri tuttuk. Yani normalde ne kadar vatandaş bekliyor, ne kadarı kırmızı ışıkta geçiyor. İkinci koşulda 9 kişi aynı anda geçtiler ve bu istatistikleri nasıl değiştiriyor buna baktık. Üçüncü koşulda ise 9 işbirlikçimiz tüm kurallara uydular ve bu durumda istatistikler nasıl değişti ona baktık. O zaman gelsin sonuçlar. İşbirlikçilerimizin ortamda olmadığı durumda insanların sadece %20'si kırmızı ışıklarda kurallara uymadan geçiyorlardı. İşbirlikçilerimizi olaya dahil ettikten sonra bu oran bir anda %85'e çıktı. Bu ne demek? Aslında insanlar birileri kurallara uymadığını gördüklerinde ve bu kuralsızlığın herhangi bir sorun yaratmadığını gördüklerinde onlar da kurallara uymamaya bir anda başlıyorlardı. Bunun çok basit bir göstergesiydi. Peki ya işbirlikçilerimiz kurallara uymaya başladıktan sonra? İşte o zaman oran yine %20'de kaldı. <laughs> Çünkü bu insanların %20'si belli ki kurallara uymamayı huy edinmişler kırmızı ışık bağlamında ve bunun da bir cezası olmadığı gördükleri için sürekli geçer hale gelmişler. Dolayısıyla bunu hiçbir şekilde geçiremedik. Bu da bize niye gösteriyor? Aslında toplumda ahlaksızlığın, kurallara uymamanın nasıl da hızla yayılabileceğini, bu hızla yayılmanın...
Hocam vergi affı gelmiş.
Vergi affı mı gelmiş? O ödeyenler kırmızıda geçme ha. Kötü oldu.